İzci Bean.
Ah, ay, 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 ay. Oh. Oh, bir şeyi unutuyormuşum. Oh. <laughs> Hayır, şaka yapıyorum. <laughs> Hadi. Ah. Ah. Hadi bakalım. Çamaşırhaneye. Ah.
Ha, ha,
Oh!
Oh. Oh. Ah. Ha ha. Ha? Oh.
Oh!
ha, ayağım, ayağım, ayağım.
Oh! Ne yapıyorsunuz? Oh!
Oh.
Ah, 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 ah.
Oh, Beanie.
Oh. Ha, merhaba.
Baksana.
Aa, olamaz.
Aa. Oh, bugün izci kampı olmayacak. Ama belki bizi sen götürebilirsin.
Evet, evet, sen götürebilirsin, evet.
Ben mi? Oh, hayır.
Al bakalım.
Aa, oh. Oh. Madem ısrar ediyorsunuz. <laughs> Dip dip dip.
Top top top.
Top top top.
Oh.
Tamam, ben minibüsün yanında kalırım. Teşekkür ederiz.
Pekala. Hadi gidelim.
Teşekkür ederim Beanie.
Hiç önemli değil. Hadi bakalım.
Yaşasın.
Yaşasın. Ha?
Ah, çantalar lütfen.
Aa, bir dakika dur. Dur orada.
Oh.
Hadi bakalım.
Ha?
Hadi hadi.
Ha?
Hadi iş başına. Çok güzel. Oh.
Ha?
Hı?
Oh.
Ne?
Ah. Ah. İzleyin ve öğrenin. Evet. Merhaba.
Teşekkür ederim.
Evet, bu kadar. Hiç önemli değil.
Ha?
Ah.
Oh. Aa, Bini.
Evet.
Al bakalım. Bu senin.
Ah. Oh. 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 Şuna bakın. Ah, hayır. Ah, tamam, buna ihtiyacımız yok. Üstüne atıp diğer taraftan geçirin. Evet, işte böyle. Ah. Evet, çok güzel.
Oh.
Oo.
Al bakalım.
Oh, bir tane daha öyle mi? <laughs>
Aa, özür dilerim.
Oh.
Bakın.
Ah. Gelle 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 go ging ging gang gang go go gang. Evet, bakın işte geldik.
Aha, Büyük Ayı İzci Kampı.
Evet. Vay canına.
<laughs>
Ayılar mı? <laughs> Ne kadar saçma bir şey.
Vay canına.
Oh, bakın.
Ah, evet. İşte geldik.
Evet.
Ah, evet. Şimdi çadırımızı da kuralım. Evet. Evet. Oh, evet.
Pekala. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Oh.
Oh. Ha, geride durun bakalım. Geride durun. Oh, hoş geldiniz.
Oh, vay canına.
Çok güzel.
Oh.
Rozet falan var mı başka?
Oh. Aa, evet. Şey. Aa, al bakalım. Pekala. Dip dip dip.
Top top top.
Al. Dip dip dip.
Top top top.
<laughs>
İzciler, nehri geçmenin bir yolunu bulmalısınız.
Sizi dinliyorum. Evet, iyi bir fikir. Bir sağ.
Evet.
Hadi.
Oh.
Oldu.
Bakın.
Oh. Dip dip dip.
Top top top.
Başka rozet var mı peki?
Oh.
Pekala.
Hmm. Oh.
Aa, ne kadar da güzel. <laughs> Aa, evet, evet, evet. Ah. Oo, çok güzel. Bir de sıcacık. Oh, çok güzel oldu. Oh, ben ufak ufak yatayım. Dip dip dip.
Top top top.
Dip dip dip.
Tamam.
Ya başka rozet yok mu? Rozet, rozet, rozet ver. No. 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 Ha, orada bir şey mi var? Aa. Aa, ne? Oh. Oh. Aman tanrım. Yoksa bu bir... Aa! Aa! Ayı! Ayı var, ayı var, ayı var, ayı var, ayı, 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 ayı. Bak, bak, bak ayı. Ayı, bak ayı. Ha?
No?
Evet.
Ama siz bana ama. Aa. <laughs> Tamam. İyi tamam pekala. Oh, çok güzel oldu. Kahvaltı hazır. Ha, kahvaltı. Hadi gelin hadi. Oh. Aa, tadam.
Vay canına. Rip rip rip.
Dob dob dob. Bunun için bir rozet var mı?